Herkese selam millet. Bugün FC 25 çekiyoruz. Hemen bakın arkadaşlar. Adım böyle. 5 seviye. Bakın böyle takım. Otomatik bur 85 oldu. 85 oldu. 80 80. Şimdi gidip başlıyoruz. Oyuna. Benim nasıl oynadığımı göreceksiniz. Yapacağım. 85 gel. GT Poyraz. GS Poyraz. G T S Poyraz. Hoppa. Mertens. Mertens. Şut çekti ama olmadı. Hadi bunu biraz aldık. Nesta. Nesta verdi pasını Ziyech. Mertens. Mertens. Yok. Icardi. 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 Şimdi Ziyech. Ziyech. Gol. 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 Ziyech. Sen nesin? Ziyech. Ziyech. Verdi pasını. Şimdi Ziyech. Ziyech. Golünü attı. 1-0. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech.
Öyle bir gol yok. O nasıl goldü arkadaşlar? Bak sizin için o golü atmıştım ha. Bak şimdi ikinci gol gelecek. İzleyin. Bu da sizin için. Aa, gol yedik. Yemedik. <laughs> Adam ayaksız olduğu için. Buraya at. Nay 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 nay. İnternet çekmiyor. Abo, internet çekmiyor. Ben boku yedim. İnternet çekmiyor. Lan nasıl çekmiyor? Vallahi de çekmiyorsa. Çekiyor. Mis gibi de çekiyor işte. Demirbay. Demirbay. Verdi Icardi'ye. Icardi'ye verecekti pasını, veremedi. Ne oldu Mertens? Mertens verdi pasını. Şimdi ve devre yarısı. Mego 0, GS Poyraz 1. Sert müdahale gidiyor. Hop. Olmadı. Mertens. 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 Verdi pasını şimdi. Icardi'ye doğru. Var mı diyor. Yok bir şey diyor hoca. Ya hocam ya. Bir şey verin yani. Hadi sarı kart, kırmızı kart ver. Kırmızı kart vermedi yani, sarı kart ver. Bir şey ver yani. Uyarı da verebilirsin. Benim için faul ver. Servis vuruşlarında Ziyech'e gol. Ya oha ya. Nelson. Mertens. Mertens Icardi'ye doğru. Viranç. Demirbay. Demirbay. Demirbay.
Icardi gidiyor. Icardi. Çok erken bastı be. Çok erken. Icardi ile değişik olacak. Hadi be. Çok yakından geçti. 86. dakika. Yedik. Bak ben dedim. 1-1 yaptı adam. Bence berabere kalacağız. Büyük ihtimalle. Ya bir dur hakem ya. Bir dur. Dur Allah'ını ya dur. Bir gideyim de şunlara bir gol atayım ya. Bir bir kaldık adamlarla. Arkadaşlar ikimiz aldık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gideceğiz. Uzatmaları oynayan bir maç olacak şimdi. Allah. Kırıldı. Ne? Nerede o? Benim gördüğüm futbol merkezi değil. Şuradaydı. Bekle. Günlükler. Heh bu. Görev modu. Değil. Bu görev modu değildi herhalde. Kafam öyle bir kaçtı. Ballon d'Or ne? Maç varsa maça tıklayıp gireceğiz. Anaya gir bakayım. Ha bak şöyle istiyorum işte. Sırayla böyle şuna basıyorsun. Beceri oyunu. Böyle maç yazıyor. Maça tıklayınca da berabere kaldıracağım. Şş olacak. Hey. Nasıl taktik? Taktik biliyorum ben ya. Ondan sonra penaltılarda da olacak. Hadi geçmiş olsun. Oha! <laughs> Titriyor ki. Aldım. 6 tane vuracağız şimdi. Oğlum vuramadım ki. Yes! Aldırdım.
Ya nasıl değmedi? Yes, 3000. Yes. Hadi çabuk çabuk. Tamam dur. Bak şunu diyorum işte 0-0 kalmış ya. Biz ona 0-0'dan 0-0 yapacağız. Ondan sonra uzatmalara gidecek. Ondan sonra penaltılar. Penaltıda da onu yeneceğim. Şş yaptıracağım. 105'lik mi? Yok. Icardi mi? Icardi ile direkt atarım ben ya. Baksana 2 dakikada attım. Oo 2000. Direkt aldı. Bak ben dedim. 2 dakikada oldu. Şimdi maça geçiyoruz. Maça. Maça geldi yo. Maça geçiyoruz. Maça geçiyoruz. Maça geçiyoruz. 6. seviye. Hadi geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Yine yeneceğiz seni. Bekle bakayım. Fiu. Fiu mu? Tamam. Fiu'muş. Fiu. Fiu. Fiu taklamayı unutmayın diyor. Tamam. Fiu fiu. İsmi Fiu'muş. Fiu. Kaç kaç? Lan kaç kaç diyorum. Dakika kaç? 70 de tamam, çok iyi. 45 mi? Direkt aldık. Icardi mı lan lan lan? Harbiden Icardi olmuş ha. Demir boy. Kaleciye doğru. Kaleci. Kaleci. Bilerekten yapmaya çalışıyorum şu an. Hadi ya. Arkadaşlar bilerekten yapıyorum. Şu an ucuzdan yapıyorum. Yapayım mı gerçek hareketimi? Bir gelsin de bana. Al. Lan yanından geçiyor adam mı? Hala almıyor. Benim. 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 Ne yapıyorsun? Nasıl oradan pas veriyorsun?
Ya ne offside ya? Ne vallahi de ne ya ne ya. Uf, zaten az vaktim var, 12'de gidiyorum. Ne offside'miş ya. Kaleciyle atma challenge. Challenge'ımız olmadı. Kaleci. Gerçek hareketim bu işte. Az daha gol oluyordu be. Az daha. Gol olsaydı. Oh. Olacaktı. Uf. Kalecinin oraya attı. Lan gidip kurtar lan bari. Kurtar. 79 da kaldı. Hadi be, bir dakika daha. 80 80 81 83 83. dakika. 84 85 86 87 ve 89 90 ve bitti, bitti, bitti. Bitti Galatasaray vs GS Poyraz 99 ve uzatmalar başlandı. Uzatmalar başlandı. Yeah. Atay geç. 92. Anne. Şey 12 10 geçe olsa ne olur?
Kaç?
12 10 geçe gelsem.
Olur olur.
Tamam.
Hoppa. Lan nasıl atamadım onu? Ama o çalım iyiydi ha. Hiç unutmayacağım o çalımı. Bota çalım. <laughs> Bota çalım. Ziyech'e doğru gel. Ziyech. Ziyech 90 lirayla döndü. <laughs> Niye 90 lirayla dönüyor? 90 direğinden döndü ya. Üf. 102. 1-0. Poyraz öne geçiyor. Dediğimiz olmayacak galiba. Atsın. Bir çık bakayım. Lan bir dene ya. Uf. Diyor diğer tarafa. De. Çabuk ver. Pası ver. Çok şükür. Oh. Kurtuldum. 1-1. 1-1 oldu. Çok iyi. <laughs> Uzatmaları yapmak istiyorum. Hadi be, 110 dakikada şut geliyordu. Oh, gol oldu zannettim ya. Korktum. Ne olduysa aha olacak. Hadi 116, 117, hadi 118. Hadi bir iki dakika kaldı. Bir dakika. Ve 0. Bir dakika sonra bitiyor. <gasps> Yedik. Oo, işte şurada sıçtık. Ya! İşte şurada sıçtık işte. İşte. Hadi lan bu sefer stresimi attıracağım. Penaltılar yapmayacağım arkadaşlar. Yeter ya. Uğraşmayacağım uğraşmayacağım diyorum. Orada yediğimiz çok kötüydü işte.
Mermerler kötü kötü. Mermerler zalım zalım. Mermerler zalım zalım. Yanlış. Ya birinin kafasını dövüyor. Birinin şeyi diyor. Yemin ediyorum bir şeyler var bunlar. Ya yürü git. Yanlışı. İşte şurada yediğimiz kötü o. Ne güzel uzatmalar, penaltılar oluyor diye. Penaltı diyecek. Penaltı bence. Nelson kırmızı kart. Değilmiş o. Barajı yürüt. Onu yedirttirmeyeceğim. Offside, offside. Ne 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 offside. Lan yeter ya. Offside. Arkadaşlar bunu öğrenin. Öğretmene söyleyeceğim. Ama gerçekten söyleyeceğim. Ciddi ciddi söyleyeceğim. Bunu benim eski sınıfımdan uydurmuştuk. Bunu YouTube'a yükleyeceğim dedim. Başarısız oldu. Çünkü arkadaşlar siz biliyorsanız bana söyler misiniz? Ay! Ziyech! Ziyech! Icardi 90 lirayla döndü. Ondan sonra kenardan yapamadım. O müzik yükleme nasıl oluyor? Siz bilirsiniz. Sordum. Ama çok güzel vurdu ya. 1-0 önde Poyraz takımı. Bir gol atmak neymiş? Sana bir hesabını gösteririm.
Al. 2 oldu. 2 oldu. Lay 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 lay. Nasıl da koydu Fener. Fener'e nasıl koyduk? Fener öğretmiş bunları kesin. Fener'in oynayışı gibi oynuyorlar. Ağlama Fener ağlama mama mama mama. Ağlama mama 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 mama. Ağlama mama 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 mama. Ağlama mama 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 mama. Bu da 3 oldu işte. Lan. Oldu. Al 3. 3. Neymiş hesabı gördün mü? Ve bitti bitti 0. Ağlama. Ağlama. Fener ağlama. Fener oynayışı gibi oynadığı için Fener ağlama diyor. Ağlama. Bot ağlama. Nasıl da yendim ya diye. Hadi hadi hadi. Kaç oldu? 6. Maç mı? 60. dakika. Tamam 70 80 90. 30 dakika var. 30. Tamam iyi. 30 saniye. İyi. Bana göre iyi. Ya. Dalga, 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 dalga. Ya nereye vuruyorsun Mertens ya? Allah'ını ya. Bu kadar.
Bu kadar. 60. dakikada 3 tane gol attım ya. <laughs> Diğerinde bot almıştır. İki tanesini ben attım. Mertens! Mertens! Bunu istiyorum. Böyle ayaksızlık istemiyorum işte. Bunu. Al. <laughs> Nasıl da yattı yere. 5-0. 70'ler de 3, 2 tane attım. 60'lar da 3 tane. Al. 9 tane atacağım ben. Çok sinirim geldi bana. İki tane kaldı. Yapamazsam da 8 atarım. Yapamam bence. 9. Lan bir durun ya. Götünüz dursun başınız durun. Yapamayacağım. Bak ben dedim. 7-0. Yendim.
Kaç olmuş? 11. Evet arkadaşlar. Sonra bu kadar olsun. Bye bye.